Kızım, kızım.
Efendim.
Yemek yapalım mı birlikte?
Evet, evet.
Tamam.
Ama benim boyum bekle.
Tamam, gel sandalyeyi alalım. Bekle, yardım edeyim. Tamam. Aa,
Hayır, filmden alacaksın anne.
tamam.
Ay. Ama ilk bunu getirmiş lazım. Hep.
Aa, iki tane var. Bana muz, sana karpuz o zaman, tamam mı?
Hayır.
Sen karpuz mu istersin, muz mu?
Golü. Muz.
Tamam. Ah, muz. Ama soyabiliyor musun sen?
Evet.
Tamam, ben de şu arkadan karpuzu alayım.
Oturayım da yiyeyim.
Sana tabak vereyim mi? Keseyim mi muzunu?
Evet, evet, evet.
Tamam. Bir ver şeyi.
Ama bu sıkan muz.
Tamam da bekle bir. Şunu bir şöyle koyayım. Bekle. Bekle. O kızım bir iner misin aşağı kızım? Çünkü ben şey yapacağım. Şunu bir ittireyim. Heh. Tamam. Ver keseyim. Çıkıt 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 çıkıt. Tamam.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Nam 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 nam.
Bitti. Ah, bitti bitti.
Tamam, bu mamalar bitti.
Ben şimdi kolu değiştireyim.
Tamam.
Ama ama
Külahta mı istersin, çubukta mı?
yaptı.
Tamam. Diğer dondurmayı da ben yiyeceğim o zaman, tamam mı? Aa, dondurmayı düşürdün.
Ama yine de bir şey olmadı.
Ama bak dondurmaya şey oldu. Gidip yeni dondurma almamız lazım.
Aa, evet.
Gel bunu çöpe atayım.
Oradan ikimiz birden yiyeceksiniz.
Ee, gidip yeni dondurma alacağız.
Evet. Ben şimdi yayın oturuyorum.
Bekle şunu alayım da tepeye koyayım.
Hey, good. Dur bunun kafasını bir şey. Anne yapıyor.
Oğlum anne yapıyor.
<laughs> Videoya çekiyor. Videoya atacağız ya.
Evet.
Hadi gidelim.
Kedi, kedi.
Merhaba. Sen de geliyor musun?
Evet.
Tamam.
Ben bir yendim.
Merhabalar. Merhabalar.
Düt düt. Nerede?
Kızım ne yapıyorsun? Şeye binmiş. Ee, burada dondurma vardı değil mi? Var var. Ee, külahta da var değil mi? Var var. Peki o zaman biz külahta dondurma alacağız. Tamam.
Ne?
Geldik. Kızım külahta nasıl dondurma istersin?
Ee, hayır.
Mavi mi?
Hı hı.
Hmm. Bakalım külahta kalmış mı? Külahta kalmamış. Tabakta ister misin? Tamam.
Evet. Ben de de koydum.
Al taşı.
Tamam.
Hadi parasını ödemeye gidelim.
Evet.
Merhabalar. Ne kadardı acaba bu dondurma?
Da da da.
beş lira. Oo tamam. Alın beş lira. Teşekkür ederiz. Hadi Damla in market arabasından.
Ee, koydu da buraya. Buraya.
Dondurmayı neden oraya koyuyor? Dondurma orada olmaz. Dökülür.
Da da.
Burada.
Tamam. Eh. Eteğimi de giydim.
Hadi gidiyoruz.
Şunu da buraya koyalım.
Geldik.
Ana.
Ay yine dondurmayı düşürdün. Heh, ama bu sefer bir şey olmadı.
Evet.
Ama bunu birazcık buzdolabına atmamız lazım.
Evet. Anne şimdi yap biraz.
Ne yapmak istersin?
Şimdi koydu da.
Nasıl dondurma? Çubukta mı istersin, külahta mı?
Kulakta.
Tamam.
Çekil kızım. Çekil.
Çekildi.
Ah kıyafta. Ben de bari çubukta yiyeyim. Bunu da kapatayım.
Uçlarını kapa.
Tamam.
Şimdi su içeceğiz.
Aa, suyumuz yok.
Evet.
Neden su içeceğiz Damlacığım?
Kötü koltuğda yediktiğinde her neden koltuğda ye hep su
Boğazımız şişmesin diye.
istesin diye su içiyoruz.
Hasta olmayalım diye, evet.
Suyumuz kaldı.
Aferin.
Hadi gel gidelim o zaman. Su almaya.